Dördüncü sınıf öğrencileri okunuşu verilen bir doğal sayı yazarken bazen sıfırı unutuyorlar. Peki bu sıfır hangi sıfır? Size bu örnekten göstermek istiyorum. Sayımızı okuyalım. üç yüz kırk altı bin yirmi beş. Benim kilit noktam neresiydi? Bin yazısıydı. Bin yazısını buldum. Bin yazısının olduğu yere noktamı koydum. Noktadan önce binler bölüğü, noktadan sonra birler bölüğü gelir. Birler bölüğü en az üç basamaklı olmak zorundadır. Şimdi noktadan önceki sayıya bir bakalım. üç yüz kırk altı. Yazalım. üç yüz kırk altı bin yirmi beş. Şimdi birler bölüğü iki basamaklı olmaz. En az üç basamaklı olmak zorundadır dedik. Şimdi burada ne yazmıyor çocuklar bakın? yüz yazmıyor, öyle değil mi? Demek ki burada olmayan sayımız yüzler basamağı. Öyleyse yüzler basamağı yerine sıfır yazacağız. Buradaki sıfırı kesinlikle unutmayacağız.